Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlı bir video çekiyorum. Çünkü bebişim için ilk kez bir şeyler sipariş ettim. Normalde etmeyi düşünmüyordum ama birkaç parça bir şey olsun istedim. sekizinci aya girmeden bir şey sipariş vermeyi düşünmüyordum. Şu an altıncı aydayız. Olsun. Şimdi sizinle bu koliyi açalım. Gerçi ben dün açtım ama bir parça dayanamadım. <laughs> Bir parça baktım ama açmadığım şeyler de var tabii ki tamamen. Sizinle şimdi bunlara bakacağız. Öncelikle şöyle yoruluyor insan. <laughs> Şimdi ilk parçamız, bu baktıklarım. <laughs> İlk parçamız böyle altı patikli bir don. <laughs> Don değil, pantolon. <laughs> Pantolon var. Böyle üstü var. Zaten bunlar yeni doğan için olduğu için tamamen hepsi yeni doğan. Bir iki ay giyeceğini düşünüyorum. O yüzden bakın kolay bir şekilde giydirebilirim herhalde. <laughs> İnşallah. Bu ilk parçamız. Şimdi ikinci parçamız. Bu da şapkası diğerini. Bu da ikinci parçası. Bu set halinde ben ayrı ayrı almadım. Bir setin içerisinde hepsi vardı. Ona göre gösteriyorum size de. Bu da sarılı. Aynısı. Ama bunun pantolonunun sadece paçaları böyle büzgülü. Patik yok. Patiksizi. Normalde dediğim gibi hiçbir şey almayacaktım. Ama bir rüya gördüm. <laughs> Dedim ki Sümeyye birkaç parça bir şey olmalı bu bebeğin. <laughs> Evet, bu da pembiş. Diğer bir e, üstü. Bu da altı. Bunun da altında yine e, ne büzgü var ne de patik var. Bunları yine şu altları üç aya kadar giyebilir bence. Ama üstleri olmaz diye düşünüyorum. Çok küçük çünkü. Minnacık. Ay bunları açınca çok duygulanıyorum. <laughs> Ya böyle. Bunu da kapatalım. Sarının şapkası bu arada. Az önce gösterdiğim. Bir de böyle kuzulu var. Kuzulu üst. Uf, minnacık değil mi? Allah'ım. O zamanları nasip etsin inşallah. Bakın bunda patik var. Bu patikli. Minnak. Minnak minnak. Bunu da koyalım. Bunları en son göstereceğim. Bunlar biraz büyük. Bunlar da eldivenleri. Her bir takımın eldiveni. Beyaz eldiveni koymuşlar böyle. Böyle lastikli olması iyi diyorlar. Diğerlerini çok çabuk ellerinden çıkartıyormuş bebekler. Ama böyle lastiklileri biraz zor çıkartıyormuş. Daha kullanışlı olduğunu söylüyorlar. Şimdi bir, iki, üç, dört parça altlı üstlü e, takım vardı. Şimdi bu setin içerisinde üç tane böyle çorabı var. Minnak çoraplar. Bir tane şöyle bunları açacağım. Zaten yıkanacak. Şöyle ilk doğduğunda herhalde bunları giydiriyorlar ama çoğu hastanede giydirmiyorlar artık. Normal yeni doğan takımını giydiriyorlar. Olsun dursun. <laughs> Böyle iki tane bundan var bu setin içerisinde. Şöyle patikli pantolonlar var yine aynı şekilde. Bunu açalım. Bunlar da patikli pantolon. Bunlar kışın aslında çok işe yarıyor. Bebiş Ağustos'a denk gelecek doğumu. Ağustos'un ortası. Biz büyük ihtimal Bodrum'da olacağız o zaman. Belki o zaman sadece çıt çıtlı zıbınlar giydirebilirim. Çünkü Ağustos sıcağı çok fazla oluyor Bodrum'da. Ama Sarıkamış'a döndüğümüzde bunlar çok işe yarayacak. Eylül gibi Sarıkamış'a döneriz büyük ihtimal. Bir tane beyaz var. Böyle bir tane yeşil var. Ya çok tatlı. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Benim de sağlıklı sıhhatli bebeğimi kucağıma almama nasip etsin inşallah. Şöyle. Hiç bu kadar heyecanlı olacağını düşünmüyordum böyle bebek <laughs> eşyalarının. Böyle paketleri açarken o kadar heyecanlanıyor ki insan. Evet. Bir de böyle. Bu da krem. Bundan kaç tane varmış? Dört tane de böyle patikli pantolon var. Bunlar da çıt çıtlı body. İki tane böyle yarım kollu çıt çıtlı body koymuşlar. Bir de böyle beyaz ve krem var. Bunlar aslında yazın o kadar çok işe yarıyormuş ki bilmiyorum, denemedim ama büyük ihtimal yarayacaktır bebekler için. yüzde yüz pamuk bu arada. Bilginiz olsun. Şöyle. Yalnız yeni gelin çeyizi dizer gibi. <laughs> Öyle hissettim bir an. İnşallah o günlerini de görürüz. Şimdi bunlar ağız mendili. Kaç tane koymuşlar bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki paket var. Yani on iki tane de ağız mendili var bunda. Ağız mendilleri daha fazla alacağımı düşünüyorum. Çünkü çok fazla işe yarıyormuş. Nereden biliyorsun diyeceksiniz. iki ay önce ablam doğum yaptı ve şu an bütün bilgileri ondan alıyorum. Sağ olsun. <laughs> Ne alıp ne almayacağımı söylüyor kendisi. Buradan kendisine selamlar. Şimdi iki tane de şey koymuşlar. Ee, mama önlüğü.
Salya önlüğüymüş, pardon. Üstünde öyle yazıyor. Bunları da açalım. Bunları hep yıkayacağım zaten. Doğuma yakın bir ay kala yıkarım büyük ihtimal. Evet, iki adet mama önlüğü. Şimdi böyle setler var. Bu setleri açmadım. Bunları açmıştım. Dayanamadım ama bunlara bakamadım. En çok merak ettiklerim de bunlar zaten. Şimdi bu havlu takımı. Şöyle iki tane terliği var. Bunları giyemez ama olsun, çok tatlı. <laughs> Şimdi böyle kafası sokulan havlular var. Havlu var. Yumuşacık. Bir de bu yaşına girince büyük ihtimal <laughs> kullanır. Böyle tavşanlı, çok tatlı ya. <laughs> Sen nesin böyle? Tavşanlı ve şöyle yapalım. Tavşanlı böyle kuşağı var. Bir adet de kesesi var. Bu keseyi kullanacağımı düşünmüyorum çünkü böyle örgü yumuşak şeyler var. Acıtmayacak şekilde onları kullanırım büyük ihtimal. Şimdi bu da yeni doğan takımı. İki tane yeni doğan takımı aldım. Bunlar da altlı üstlüydü zaten. Ama bunları yine hep ikinci aya kadar giyeceğimi düşünüyorum. Çünkü çok küçükler. Şimdi bakalım bu nasıl. Battaniyesinden başlayalım. <laughs> Şimdi böyle bir tavşancık. Tavşancık var. Tavşancık battaniyeli. Bu battaniyeler çok kullanışlı oluyormuş bu arada. O yüzden iki tane yeni doğan takımı aldım ki bu battaniyeleri kullanabileyim diye. Pomponu var burnunda. Çok tatlı. Çok güzel. Neyi? Mama önlüğü. <laughs> Yumuşacık. Ya tavsiye ediyorum ya, bence alabilirsiniz. Ee, Instagram sayfasında O Gün Bebe var. Reklam yapıyorum ama <laughs> O Gün Bebe'den sipariş verebilirsiniz bunları. Çok tatlı. İlk başta tereddüt etmiştim acaba nasıl gelecek diye ama bence çok güzel. Yine aynı şekilde böyle bir şey var. Ama bunları dediğim gibi kullanmıyorlarmış bebeği giydirirken. Şöyle. Yine böyle bir uzun zıbını var. Alttan çıt çıtlı. Bu ilk bebeğe evet giydiriliyor. Yaz da olsa giydirilir büyük ihtimal çünkü bebekler çok üşüyor. <laughs> Ya bu ne ya? Şunun küçüklüğüne bakar mısınız? Bu ne? Minnacık. Evet. Bu da böyle yeleği çıt çıtlı bakalım. Ama bu pomponlar acaba yıkamada düşer mi diye düşündüm de düşmez herhalde.
Bakın. Bu yine ağız mendili. Bunda da bir tane var. Bunu da diğerlerinin yanına koyayım. on üç tane oldu. Yine böyle küçük eldivenleri var. Hop. İki parmağım sığıyor anca. Küçük. Şimdi evet. Böyle yine bir badisi var. Yandan çıt çıtlı. Bu yandan çıt-, çıtlılar çok kolay oluyormuş. Çünkü hemen bebeği yatırıyorsun, giyiyorsun, çıt çıt kapatıyorsun. Güzel ya, ben beğendim. Bu da şapka. <laughs> Bu da yine patikli pantolonu. Şimdi bunu veriyorlar. Bunu veriyorlar. Zaten battaniyenin içerisine ben bunların hepsini sarır, sarıp vereceğim. Doğduğunda giysin diye. Evet, ilk pembe cicilerini almış bulunuyorum. Normalde çok pembe almam diyordum ama her şey pembe oldu. Olsun. Bir de böyle bir yeni doğan takımı var. Bunu da açalım. Şuradan başlayalım. Bu da ağız mendili. Ha, bu kısa kollu zıbını. Evet, bunu yazın giydirebilirim. Bu zıbınları ayırıyorum. <laughs> Hepsini yazın. Çünkü yazın çok sıcak oluyor. Ağustos sıcağı. Bu da yarım kollusu. Ay, evet. Ağız mendili yine. on dört oldu. <laughs> Bu yine badisi. Çocuklar zaten, bebekler günde zaten iki üç defa bence değiştiriyormuş üstlerini. Değiştiriyormuş. Çünkü kusabiliyor ya da kakasını dışarı çıkartabiliyor. Olsun. Ama bunun fiyatları çok tatlıymış. Kurdeleleri. Evet. Bunun da iki tane eldiveni var. Şöyle. Şapkası. Bu da yine bundan bayağı oldu. Giyinecek ama olsun. Yine böyle bir şey var. Patikli pantolonu. Bu da battaniyesi. Evet. Hep tavşanlı almışım yalnız. <laughs> Birkaç tane o ilk başta gösterdiğim, e, takımlardan var. Kuzulu, güneşli, bulutlu. <laughs> Bunlar hep tavşancıklı. Bu da tamam şimdi. Bu takımlar bitti. Bu kadar. Bir de bunlar var ama bunlar tam böyle şey üç ay sonra giyecek gibi. Böyle burası açık çünkü düğmeleri olduğu için burayı kapatmamışlar. Ama böyle tavşancıklı. Bu diğerlerine göre daha büyük. Kışın giyer.
Çünkü Ağustos, evet Ağustos'un sonunda olacak. Eylül'ün sonunda biz buraya geleceğiz. Eylül'de Sarıkamış çok soğuk oluyor. Bunları, uzun kolluları burada giyeceğini düşünüyorum. Tabii daha o zaman alırız da. Bu da tavşanlı. Aa, bu kediliymiş. Kedili tavşan. Ayılı. Ayı ayı. <laughs> Evet. Bu kadarcık bebişimin eşyaları. Ama çok heyecanlı gerçekten. Yani bunların içine girecek. İnşallah Allah'ım sağ salim, sağlıklı, sıhhatli doğmasını nasip etsin. Gerçekten çok farklı bir şeymiş. <laughs> Çok heyecanlı, çok duygusal. İnsanı duygulandırıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videom kısa oldu. Size sadece bunları göstermek istedim. Ama bu setleri almak isterseniz Instagram sayfasında O Gün Bebe var. Oradan alabilirsiniz. Reklamını yapıyorum ama beğendiğim için tavsiye ediyorum. Zaten yeni doğanları bir iki ay giyecekleri için çok fazla <laughs> bir şey de almanıza gerek yok. Aynılarını giyebilirler zaten. Giyebilir çocuklar. O yüzden bence bunlar yeterli. bir iki ay için yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hatta alırım da yazlık olarak bu zıbınlardan çok fazla alacağımı düşünüyorum. Renkli renkli alırım. Çünkü ilk ayı zaten Bodrum'da geçecek inşallah. Onun için bol bol bunlardan almam gerekiyor. Bir de ilk aylarda böyle çok fazla hani çocuğun rahat edebileceği bir şeyler olması gerekiyor bence. Evet, allı güllü güzel oluyor ama böyle etekli metekli <laughs> İlk başta çocuk ondan anlamıyor tabii ki. Siz de tutmakta zorlanacaksınız. O yüzden bence en iyisi nasıl rahat ediyorsa ona göre şeyler alın. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadarcık. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.